Alo.
Alo kardeşim.
Evet abi.
Eyvah eyvah. Çok iyi olmuş be. Çok güzel olmuş be.
Sağ olasın abi, eyvallah.
Çok güzel olmuş yani. Ama nasıl sample değil mi? Fena değil mi sample?
Sample çok fena.
Sağına soluna bak, dikkatli ol. Sevdiğin ne varsa dikenli yol. Cahilce soruyor diyor biter mi yol? Mevsimden yazı sildim, kış terliyorum. Gözümden bazen de yaş damlıyor. Erkek ağlamaz diyen yalan diyor. Rengimi görenler roman diyor. Hikayem mahalle, toprak bu yol. Gidiyorum gündüz gece. Düşte gör yazıyor gündüz gece. Bir şeyler daha gördüm ben dün gece. Ondan bu şarkımın adı Hüznü Hecem. Bir çocuk gördüm bali çekiyor. Aşık gördüm sevda çekiyor. Sarhoş gördüm kafa çekiyor. Güvenlik bastonumla beni kesiyor. Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor. Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor. Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor. Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor. Köşe başında var muhabbet. Seven sevilmiyor, aşkı nokta net. Aslında pek de önemli değil artık. En dibe düştük de şükürle kalktık. Bazı akşam bende matiz. Depresyona kilitlenip kalmıştım hani. İki tişört pantolon dolmuştu valiz. İstanbul'da bankta ben Salvador Dali. Kole kole yalnızlık kargola. Her bayram asarıma yıldızımı balkona. yirmi beş metrekare oda kamp bana. Satılmayan romantizm kap bana. Bak bana birazdan gideceğim. Kimse seni ailen gibi sevmeyecek. Söz sana gidersen dönmeyeceksin. Bizde verilmez koparılan çiçek. Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor. Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor. Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor. Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor.
S A A S S A A S.
Gülmüyor yüzüm, hayat zor oldu. Güller susuz, kurudu soldu. Tövbe ettim gene bozuldu. Yüreğim yanar, mazeretim var.
Geliyor geliyor tamam.
Asabiyim ben. Mazeretim var. Asabiyim ben. Eskidim belki, gönül yoruldu, soru soruldu.
Bir iki C S atayım, ondan sonrasında bir, bir toplulukla bir şeyler yapalım dedim ama bakalım. Kimse gelmezse bugün Age of var abi, net. İndirdim. Age of olmazsa bile buluruz bir şey yani. Kaynatırız, soru cevap yaparız belki. Az bir kitlemiz var ama olur.
Boş laf bunlar hepsi bahane. Halim ne kötü ne şahane. Nedir bu böyle aynı hikaye? Suç kimde, neden böyle? Üzdün yeter, üstüme varma. Soru sorma, biliyorsun mazeretim var. Boş konuşma, görüyorsun asabiyim ben. Mazeretim var.
Bir İlyadın'la şuradan suyumu alayım.
Gülmüyor yüzüm, hayat zor oldu. Güller susuz, kurudu soldu.
Attı bak, bir götünü ısırırım ha.
Tövbe ettim gene bozuldu. Yüreğim yanar, mazeretim var.
Eşek oraya kıvrılmış yatmış. Kıracağım şimdi.
Asabiyim ben. Mazeretim var. Asabiyim ben. Boş laf bunlar hepsi bahane. Halim ne kötü ne şahane. Nedir bu böyle aynı hikaye?
Ah!
Suç kimde, neden böyle? Üstün yeter, üstüme varma.
Evet.
Soru sorma, biliyorsun mazeretim var.
Galiba Muro ile oynayacağız.
Boş konuşma, görüyorsun asabiyim ben.
Ah.
Mazeretim var.
Oğlum TeamSpeak niye açılmıyor? Yanlış TeamSpeak'i mi açtık az önce?
Connected.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kankacım azıcık sesini açıyorum. Bir saniye.
Çok mu az geliyor lan?
Bayağı az geliyor kanka.
Oğlum ne oldu benim kulaklığa biri de az önce öyle dedi oyunda.
Kanka bak normalde sıfır değil. Normalde seninki artı beş falan yapıyordum. Artı on yapmışım seni. Yine de az geliyor T S'den. T S ile alakalı olabilir ama.
Bir dakika yok hayır oyunda da dedi az önce biri.
Hmm. Girer miyiz?
Alo alo nasıl şu an?
on numara. Fazla bile. Fazla fazla.
Ha, Ben öyle ben öyle gibi konuşuyordum herhalde az önce.
Ha, olabilir. Şimdi amına koyayım çok geliyor şimdi.
Isınmayacağım mı lan? Pat diye oyun mu girdin?
Kanka ben bugün beş maç attım zaten ya.
Hmm.
Çok soğuk değilim yani. Tabii ilk el biraz etkileyebiliyorum. Bak arada bir. üç win bir lose aldım bugün.
Yasin Masin geliyor mu?
Ne?
Yasin falan geliyor mu?
Sanmıyorum. Yazayım ama. Var mı bizden gelen beyler? Onlara da sorayım ama. Şüpse müpse oynuyor mu bilmiyorum ki. Bakayım onlara da.
Sor bakalım gelecek varsa. Muhabbet döner. Gerçi Yasin amına koyayım ne muhabbet diye geçin.
Yani ne muhabbet o onun için ya. Topo top. Ya onun canı istiyorsa oynar. Canı istemiyorsa <laughs> oynamaz. Öyle hani ciddiye alır. Almıyorsa siktir eder. Gelmem diyor kanka.
Yok oyun değil hiç konuşmuyor diyor.
Bir şeye takılmıştır. Gelmiyormuş yaz.
İyi. Amına koyayım ne güncelleme gelmiş P S'te. Kaç megabayt geldi yapmadı bir saattir.
Kanka dün çöktü oğlum Faceit. Dün Faceit oynayamadık.
Ha.
He. Şunu da açalım şurada. Ah burnum gitti ya. Hastayım bir tık da anasını satayım. Şey oynayamadım. Sabah ilk maçımı. İkinci maçta, üçüncü maçta falan anca kendime geldim de. Gene ben taşımadım yani. Şansıma iyi takımlar geldi bana.
Nasıl zaten bu oyun ya? Full şans karşıya gelecek adam bile şey.